Ya korkmuştum Yavuz.
Ne?
Ya sen bir kere sormuştun ya bana hani neden beni sevmedin diye.
Hı?
Çünkü korkmuştum. Yani kimse daha önce senin beni sevdiğin gibi sevmedi. Yani hatta ilk başlarda ben senin de beni sevdiğine inanmadım. Ama sonradan böyle bakışın, bana gülüşün, sürekli benim etrafımda gezinmen. Hatta benim için dayak yemem bile o kadar güzeldi ki.
Hangi dayak? Ben hiç öyle bir dayak hatırlamıyorum.
Sağlam dövmüşlerse demek.
Çok ağır konuşuyorsun ama. Peki, madem her şey bu kadar güzeldi, niye çekip gittin? Ne korkuttu seni yani?
Ya çünkü ben de seni seversem eğer, yani mesela böyle elimi tutarsan mesela, böyle bütün büyü bozulmuş gibi geldi bana. Bir daha bana böyle bakmayacaksın, böyle güzel gülmeyecekmişsin gibi geldi.
Ne değişti? Bir şey değişti mi? Sen beni seversen en güzel gülen ben olurum zaten. Öyle bizim ilişkimiz yetenekli ama istikrarsız forvetler gibi değil. Bir günde yedi yarış kazanan Halis Karataş gibi olacak. Krem karamelli dondurmam benim.
Hmm. Anladım. Ee, hazır böyle ilişkiye yeni başlamışken bir gözden mi geçirsek acaba ben diyorum.
Ha şey, krem karamelli dondurma olmadı değil mi?
Olmadı.
O olmayacağı belliydi onun zaten.
Hı. E yatalım o zaman hadi.
Yatalım.
Yatalım.
Yatalım. Um. Um.
Yani ben gideyim çadırıma, kendi çadırıma gideyim yatayım, sen kendi çadırına git yat, hani geç oldu.
Ha. Tamam öyle. Anladım anladım. Çadırlar. Ay, ayrı çadırlar. Tamam yatalım o zaman.
İyi geceler. Sabaha görüşürüz.
İskender.
Hı.
Şuna baksana ya. Allah aşkına şuna bir bak. Aptal aşık.
Ne yaptın Güleç? Keyfin yerinde galiba.
Ya olmaz mı abi ya? Nasıl olmasın ya? O da beni seviyor. Yanağımdan öptü.
Ay.
Elimi tuttu. Of, o kadar da güzel gülüyor ki.
İskender abi.
Ha canım benim.
Daha da fenası. Erdal abi. Bakamıyorum şu an. Abi ne işiniz var sizin burada?
Bir dakika oğlum. Daha da fenası ne demek ha? Ben o kadar yol geldim senin için. Daha da fenası ne demek?
Uzatma Erdal, biraz alttan al.
Uzatırım arkadaş. Ben o kadar yol gelmişim. Adama bak ya. Bana hoş geldin diyeceğine söylediği lafa bak İskender.
Tamam, yolda uzatırsın o zaman. Hadi kalk gidiyoruz.
Ya hop ya hop ya. Abi nereye ya?
Mahalle Erdal'ın bakkalı kurtaracağız.
Ne mahallesi? Niye mahalle? Abi, abi bak.
Hı.
A abi ben bak iki haftadır o kadar yol teptim. Gereğinde aç kaldım. Yeri geldi susuz kaldım. Seyyah oldum, gitar çaldım, şarkı söyledim, dayak yedim. En sonunda ben Eylül'ü buldum. Şimdi sen Erdal abinin bakkalı kurtarmak için mahalleye mi dönmemi istiyorsun benim gerçekten?
Evet.
Abi kusura bakma. Benim şu anda Erdal'ın bakkalı umrumda bile değil. Zerre kadar umrumda değil.
Puh! Senin puh! O içtiğin çaylar, o yediğin helvalar haram olsun sana. Ağzından burnundan fitil fitil gelsin inşallah.
Şş, biraz sakin, tamam, sakin ol.
Ya nankör bu İskender, nankör. Nankör. Bana bak, bana bak Yavuz. Sen o bakkal sayesinde buldun manitunu. Biraz vefalı ol. Biraz kadir kıymet bil. Biraz insan ol. Bakkal mahallenin kalbidir. Mahallenin kalbini söküp almaya çalışıyorlar.
Tamam, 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 tamam. Erdal tamam, oraya girme.
Anılarımızı söküp anıları...
Erdal yat şuraya. Oraya girme. Oğlum mahalle elden gidiyor diyoruz. Hı. Şimdi keyfin yerinde Ağustos böceğisin. Ama kış gelip de bir lokmaya ihtiyaç duyduğun zaman onu isteyecek karınca bulamazsın ona göre.
Şu düştüğümüz hallere bak. Bir, bir kendi haline, bir benim halime bir bak. Şu sakallara bir bak.
Abi ben tamamen yakıştığı için bırakıyorum. Niye? Olmamış mı?
Olmamış tabii. Olmamış. Oğlum lan çadırda kalıyorsun, çadırda. Yerin yurdun belli değil. Ben desen onun bunun elinde oyuncak oldum. İskender desen adamın ikide bir kalbi tekliyor. Zaten üç beş güne gidici ölecek. Evet.
Ağzından bal damlıyor vallahi.
Ya ben sen alış diye söylüyorum İskender.
Hı.
Sen biraz süzülmüşsün de ben onun için söyledim. Yani hastalandıktan sonra zayıflayandan pek hayır gelmez derdi rahmetli annem yani. Gerçi kendisi de yüz yirmi kiloda vefat etti. Ah anneciğim ah, bak akşam akşam andık kendisini ya.
Rahmet istedi demek canım.
E ne diyelim, Allah rahmet eylesin.
Amin. Amin.
Amin amin amin. Neyse nerede kalmıştık ya? Ben ne diyordum ya? Ha şey, ha işte yarın bir gün İskender'in de canı rahmet isteyecek.
Nerede kavrulacak İskender'in helvası? Helvası nerede kavrulacak? Ha? Sorarım sana Yavuz. O helva nerede kavrulacak?
Erdal Allah aşkına hasta mısın sen? Neyin peşindesin?
Hasta olan ben değilim, sensin İskender. Sakin ol ya. Alış buna artık. Herkes alışıyor. Bir şey değil. Bir sen mi hastasın?
Erdal, bakkallar odasında sıraya dizilirsin de bozuk mal sattığın müşteriler tarafından teşhis edilirsin. Değil mi? Oğlum şş, dinle beni.
Hı.
Eylül zaten mahalleye dönmeyecek mi oğlum?
Hı.
E tamam, biz de diyoruz ki önden gidelim. Mahalledeki işleri düzene sokalım. Bakkalı geri alalım. Olsun bitsin her şey. Ondan sonra Eylül geldiği zaman da yaparız sizin düğünü. Bitti gitti.
Harbiden mi?
Tabii canım, deli misin?
Yapar mıyız?
En kralından.
Bir şey diyeceğim ya. Benim nikah şahidim olur musun?
Olmaz olur muyum oğlum? Olmaz mıyım?
Ha harbi.
Tabii olurum.
Ya babam babam ya.
Bir dakika oğlum, bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor yani? Niye o oluyor da ben olmuyorum? Ben de geldim o kadar yol buraya. Ben de seni burada ikna etmek için uğraşıyorum. Ben seni gaza getirmek için burada bu kadar laf ettim. Benim gazıma gelmiyorsun da onun gazına niye geliyorsun?
Tamam uzatma da hazır oğlan ikna olmuşken gidelim, tamam mı? Haydi. Haydi. Allah Allah.
Ben sizle hiçbir yere gitmiyorum. Ben tek başıma gidiyorum arkadaş. Ne haliniz varsa görün ya.
Ne oldu buna ya?
Kıskanıyorlar beni, çekemiyorlar.
Tabii tabii. Hadi yürü.
Yavuz. Yavuz. İşim çıktı, mahalleye gidiyorum. Yuh. Adam daha sabahın ortadan kayboldu ya. Şu yazdığı şeye bak. İnsan bir mektup falan bırakır bari.